Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle on iki seneden beri mücadele verdiğimiz konuyu paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi derneğimiz on iki sene önce faaliyete başladı ve on sene yakın resmi kurum oldu. Bizler başlangıçta şey, şoklama kesimin İslam'a uygun olmadığını ispatlamaya çalıştık. Ama bu konuya değinmeden önce sizlerle bizi dört seneden beri destekleyen Kälte und Klimatechnik olan Coolman Kälte Technik'e çok teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Maddi desteklerini esirgemediği müddetçe de böyle videolar, kesimler ve değişik faaliyetler yapmak hakkına sahip oluyoruz. Bunu belirtmek isterim. Şimdi gelelim kesim konusundaki şoklama meselesi. Bu konu bildiğiniz üzere çoğu Müslümanların kafasını karıştırıyor. Şimdi üç kategoriye ayırdık biz. Birincisi şoklama kesimde hayvanlar şoklama sırasından sonra, şoklama dediğimiz zaman tabii şöyle anlamak gerekiyor. Birincisi kurşun, yani beyinlerine e, kurşunla patlatılmış bir demir çubuğu giriyor. İkincisi ise şoklama dediğimiz elektrik şokuyla beyine elektrik şok veriliyor. O da hayvanı sersemleştiriyor diye söyleniyor. İşte iki tarafta da aynı mesele ama uzun lafın kısası o ki e, meselede hayvanlar gerçekten kesilmeden önce ölme ihtimalleri var mı? Evet, bunu hemen e, kanıtlayabiliriz. Seri kesimlerde olduğu için bu gibi uygulamalar hayvanın ölümüne neden olabilir. Ondan dolayı da leh hükmüne, leş hükmüne yani meyte hükmüne giriyor. Bakara yüz yetmiş üçüncü ayeti Cenab-ı Hak domuz eti, leş, kan ve Allah adına kesilmeyen bütün kesimleri bize haram kılmış. Bir daha tekrarlıyorum. Bakara suresi yüz yetmiş üçüncü ayette kendinize bir daha bakabilirsiniz. Domuz eti, kan, leş ve Allah adına kesilmeyen bütün hayvanlar bizim için haramdır. Şimdi ölmede leş hükmüne girdiği için, yani Arapça meyte, bu hayvanlar bize haram. Şimdi şoklama sırasında ölme tehlikesi olduğu için bu da ne oluyor? Şüpheye düşürüyor bizi. Ve şüpheli kesimden uzak kalmamızı emreden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şokludan uzak durmamız gerekir. Bu dini boyutu. Sağlık boyutu ise Hayvanda iki e, uygulamada da, yani kurşunla patlatılmış çubukla, aynı zamanda da elektrik şokuyla hayvanlarda beyinle kalp arasındaki bağlantı kesiliyor ve hayvan gereken e, pompa şeklinde, yani vücuttan çıkması gereken kan çıkmıyor. Yani kalpteki pompalama şeyi duraklıyor. Ne demek oluyor? Hayvanlar içerisinde büyük miktarda kan kalma oluyor ve bu kan kalma ihtimaliyle beraber hayvanlar tabii ki mikropları da beraberinde götürüyor. Hepimiz bildiği şey var. Şoklamada e, kan akıtmadığı için hayvandaki eğer hastalıklı bir hayvan ise, yani mikrop taşıyorsa herhangi bir mikrop, bunlar da bizim vücudumuza tabii ki etle beraber girmiş oluyor. Bunu da bilmenizi isterim. Yani sağlık boyutu ikinci boyut olarak. Ve üçüncü boyut da hayvanlar bildiğiniz gibi Cenab-ı Hakk'ın emrettiği gibi şey iki e, kendi ismini zikrettikten sonra nefes borusuyla iki şark damarı kesmekle beraber, yani aynı anda hayvanın bir şekilde o anda e, beyne kan gitmemesinden dolayı hayvan bir nevi bayılma veya da trans diyebiliriz, duruma düşürüyor. Yani acı çekme ihtimali çok bir iki saniyede bitiyor. Ve ne oluyor? Basınçtan dolayı hayvan kalbe e, daha çok pompalamasını emrediyor. Çünkü basınç düşüyor iki şark damarı kestikten sonra. Yani hayvan da hiçbir kan kalmayacak şekilde hayvan kanını boşaltmış oluyor. Şimdi kurşunlama dediğim gibi hayvan eziyet çekiyor çok büyük miktarda. Bunun tespitini e, Harran Üniversitesi yaptı. Bunun tezleri daha ortaya çıkmadı. Ama şunu biliyoruz ki hayvanlar kesildiğinde bizim usulümüze göre, yani İslam usulüne göre kesildiğinde en acı çektiği ispatlanmış oldu. Bunların kanıtlarını ben bir önceki videolarda paylaştım. Onları da isterseniz el atabilirsiniz. Eğer bulamıyorsanız benimle temasa geçin. Ben gereken bilgileri size ulaştırırım. Bana e, altyazıyla adresinizi yazın ve sizlere ben bu şekilde ulaşayım. Kardeşlerim, biz bir mücadele veriyoruz. Bu mücadeleyi hem kendi şahsıma, hem aileme, hem çevreme, hem de bütün ümmet için veriyorum. Ve sizden de bunun kıymetini ve desteğini bekliyorum. O yüzden sizlerden arzum bu videoyu gerçekten İslam alimleri, yani şoku ölmeyecek şekilde vuranlar için de geçerli tabii ki, dağıtın ve onlardan bu konuyu biraz daha incelemesini söyleyin. Şoklama E, maalesef hayvanı öldürme tehlikesine sevk ediyor. Yani o yolu yol açıyor ve şüpheye düşürüyor. Alimlerimizin hepsi bilmesi gereken bu. Şüpheli şeyden uzak kalmamızı emreden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda daha uyarlı, duyarlı olmasını isterim alimlerimizin. Onun için bu konuları bizle de görüşebilirler. Onları onlarla muhatap kılın ve bizlere dediğim gibi dönün. Sizden ricam bu. Sizden ricam bu. Desteğinizi her zamanki gibi isterim. Bize, bize yardımcı olun. Bize katkıda bulunun. E, etlerinizi, hayvanları boşuna eziyet çekilmeyecek şekilde bir başı şeye ulaştıralım.
Şekilde yiyin.
Bir düzen ulaştıralım.